Dizinin devamı yani part 4. Neyse dizimize geçelim. En son eve gidiyorlardı. Zil çalmıştı, eve gidiyorlardı. Bu arada dediğim gibi benim evim yani yok. Üst katı. O yüzden ne yapacağımı hiçbir fikrim yok. Ama bir şey demek istiyorum ben. Ben bir ev yapmıştım. Yani daha bu diziyi çekmeden önce bir ev yapmıştım. Ve o evde yani bir tane kendi fikrim olan bir şey yapmıştım. Hemen göstereyim. İlk eve göstereyim. Siz yapmak isterseniz doğum günü için yapabilirsiniz. Şu ev en alt katı. Böyle en alt kata geçiyorsunuz zaman göstereyim. O evin en altına inin. Yapmayacaksınız. Burayı yapmadım. Burayı yapmadım. Burayı yapmadım. İşte burası. Burası en önemli yer. Yani isterseniz yapabilirsiniz. Ben size izin veriyorum. Şöyle. Böyle. Kendi fikrim komple gerçekten. Burada hemen göstereyim burayı. Buradaki sesin kusuruna bakmayın. Şarkı dinliyor abim. Böyle. Böyle böyle burası. Pinterest'ten değil. Hiçbir şey Pinterest'ten değil. Ama inşallah beğenirsiniz. Şöyle. İki yer yaptım. Buraya bubble tea falan içecekleri koydum. İşte bu kadardı. Bu kadar yapmıştım. Şimdi diziye geçeceğim. Dediğim gibi hastanede çok zor çekiliyor. Böyle işte yatak gibi. Şurada. Hastanedeyim ya. Böyle çok şey, hastanede çok zor çekiliyor. Bunun için. Asya ve G, ay Mert gelir eve. Yani bugün yani çok şey gibi giydim. Giydim abi. Böyle aşk koşku. Aşk koşkuyu ne biliyorsun ya? Ben okulda her şeyi bilirim. Ne sen TikTok mu izliyorsun? O ne alaka, kim dedi? Abicim. Kızım beni çıldırtmadan çal şu zili. Çalıyorum. Ay. Ay niye çalınmıyor? Ben elimle çalacağım. Tamam çaldım işte. Nerede? Ben burada oturuyorum.